Selamlar. Oyuncu bilgisayarı denildiğinde akla ilk gelen markalardan bir tanesi Monster Notebook. Monster Notebook bildiğiniz üzere bugüne kadar oyuncu dizüstü bilgisayarları üretiyordu. Ama bugün yani 30 Kasım 2024 tarihinde yapılan etkinlikte artık yeni ürün lansmanı da yaptılar ve masaüstü oyuncu bilgisayarı pazarına da giriş yapmış oldular. Etkinlik sırasında ürünlerin hazır olduğu ve resmi sitesinde satışa sunulacağı söylenmişti. Şu an eğer Monster Notebook'un sitesine giriş yaparsanız hazır olan sistemleri bulabilirsiniz arkadaşlar ve sepetinize ekleyip satın almayı gerçekleştirebilirsiniz. Ürünlere baktığınız zaman özellikle işlemci kategorisinde i5, i7, i9 Intel işlemcilerini görüyorsunuz. Sepete ekleme aşamasında özelleştir butonu da var. Oradan birazdan birlikte de bakarız. Hazır olan sistemleri sitenin imkan verdiği ölçüde özelleştirerek sepetinize ekleyebilir ve satın alabilirsiniz. Bu çok önemli bir gelişme oldu bence. Çünkü Monster Notebook kendisi de yaptığı etkinlikte çok fazla soru geldiğini söylüyordu yıllardır. Yani hep dizüstü bilgisayarla mı devam edeceksiniz? Biz masaüstü bilgisayar istiyoruz, PC istiyoruz. Buraya neden ürün üretmiyorsunuz diye çok fazla soru aldıklarını söylediler. Ve bugün dediğim gibi 30 Kasım 2024 tarihinde ben de etkinliğe davetliydim. Orada birkaç tane görüntü aldım. Sizinle paylaşmaya çalışacağım. Ve bu gelişmeyi oldukça önemli buluyorum. Özellikle Türkiye'den çıkan böyle bir markanın bu tarafa da yatırım yapması biz oyuncular için oldukça iyi arkadaşlar. Zaten rekabet arttıkça bunlar son kullanıcıya yani bizlere yansıyor. Bu sırada etkinlik sırasında e-spor turnuvasına da oldukça değinildi arkadaşlar. Eğer katılmak isterseniz 1 Aralık'ta yine Monster Notebook'un etkinliğine de katılabilirsiniz. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra bakalım hangi ürünler satışa hazır durumda. Şimdi Monster Notebook'un ana sayfasına geldik. Burada gördüğünüz gibi Monster'ın gücü şimdi masa üstünde diye bir banner eklenmiş. Burada hemen inceleye basıyoruz ve böylece bilgisayarların olduğu menüye geldik. Şimdi buradan tüm ürünleri incele diye birazdan devam edeceğiz. Bu videoyu biraz kısa tutacağım. Bir sonraki videoda ise daha detaylı açıklamaya çalışacağım. Ürünleri göstermeye çalışacağım size. Şöyle hızlıca baktığımız zaman işlemciye göre bir hızlı filtreleme seçeneği yer alıyor. Şöyle bakalım aşağıya doğru. Burada Monster Notebook'un reklamını görebilirsiniz. Bu reklamda ürünle ilgili detaylara yer veriliyor. Yeni tanıtılan ürünlerle ilgili. Şöyle hemen durduralım bunu. RTX 4000 serisi yer alıyor burada. Bu model Tulpar serisi olarak geçiyor. Tulpar TD3 V1 olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Sayfayı aşağıya kaydırdığımız zaman ömür boyu ücretsiz bakım garantisi dikkat çekiyor. Şimdi hızlıca şöyle bir tane cihazı incelemeye başlayalım. Tüm ürünleri inceleye geldim. Burada Monster'ın seçimi yerine şöyle fiyata göre sıralayalım artan şekilde. Direkt ilk bilgisayara tıklayalım. Şöyle hemen görsellerini görebilirsiniz. Burada da teknik özelliklerine yer veriliyor. Hemen aşağıya indirdiğimiz zaman mesela League of Legends'da alabileceğiniz FPS değerlerine yer verilmiş. Bunun dışında aşağıya kaydırdığımız zaman bu oyuncu kasası ile ilgili, bu bilgisayarla ilgili tüm özelliklere yer veriliyor. Şimdi anakart Monster Z790 olarak geçiyor. Tüm modellerde bu var gözüküyor. Bu anakartın detayları da gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 diye numaralandırılmış. Burada da tüm teknik özelliklerine bakabilirsiniz. Dediğim gibi burada ben hızlı geçeceğim. DDR5 RAM'ler kullanılıyor. Onun dışında bakalım başka neler var. Sıvı soğutma ve hava soğutma diye iki tane seçenek var. Bazı hazır sistemlerde sıvı soğutma seçilmiş, bazılarında hava soğutma seçilmiş. Sonraki detaylı videomda buna da birazcık değineceğim arkadaşlar. Özelleştirip bunu değiştirme imkanınız olabilir. Bunun dışında Monster'ın kendi uygulaması vardı. Kasanızdaki aydınlatmaları yazılım üzerinden yönetebilirsiniz. Şimdi özelleştirmeye buradan da değinilmiş ama neleri özelleştirebildiğiniz sonraki videoda paylaşacağım. Bakalım. Burada da galeri yazıyor. Tüm teknik özelliklere buradan ulaşabiliyorsunuz. Evet, şu an ben bir sepet ekleme yapmaya çalıştığım zaman 3 Aralık'ta teslimat gözüküyor. Ama bir tane ürün en pahalı olan, şöyle birkaç tane geriye gidecek olursak şu an ön sipariş olarak geçiyor. Hemen şöyle en alta geliyorum. Bunu da ön sipariş vermek istersek hemen şuradan tıklayalım. Bakın bu en pahalı bilgisayarda 3 Aralık değil 9 Aralık günü kargoda diyor. İsterseniz ön sipariş verebilirsiniz. Evet, genel olarak böyle hızlıca bakmış olduk. Sonraki videoda daha detaylı paylaşacağım. Monster Notebook böylece masaüstü oyuncu bilgisayarına giriş yapmış oldu. Kendilerine başarılar diliyoruz.
Evet, bu videoda Monster Notebook'un yeni ürün lansmanını sizlerle hızlıca paylaşmak istedim. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. İzlenme sayıları güzel ama abone olma kısmında sayılar düşük kalıyor. Bu konuda sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere.